Alınan bilgiye göre İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bugün açıkladığı Kaplanlar Çetesi'nin Mersin'in Erdemli ilçesinde bir süredir bazı iş yerlerini kurşunlayan, haraç isteyip tehdit eden, zorla senet imzalatıp yağma gibi olaylara karıştığı, bu yüzden de detaylı takip çalışması yapıldığı öğrenildi. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Erdemli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin 4 ay süren çalışmada şüpheliler belirlendi. Belirlenen şahısların yakalanması için önceki hafta özel harekat timlerinin de desteğiyle ilçe genelinde 33 adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda 22 şüpheli yakalanırken yapılan aramalarda 300 bin lira, 6 tabanca, 6136 sayılı kanuna giren muşta ve bıçaklar, bir miktar uyuşturucu madde, post cihazı, silahlara ait mermilerle birlikte çeşitli suç unsurları ele geçirildi. Silahlı tehdit, işyeri kurşunlama, şantaj, silah zoruyla senet imzalatma, birden fazla kişiyle nitelikli yağma ve kişi hürriyetinden yoksun kılma gibi birçok suçtan adliyeye sevk edilen şüphelilerden 15'i tutuklanırken 7'si adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Operasyon çerçevesinde firari olarak aranan şüphelileri yakalamak için çalışmalarını sürdüren polis, BT, BO ve SO'nun adreslerini tespit etti. Adresleri düzenlenen operasyonda 3 şüpheli de yakalandı. Emniyette ifadesi alınan 3 şahıs adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkartılan şahıslardan çetenin lider kadrosunda olduğu ileri sürülen BT tutuklanırken diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Şüphelilerin akşam ve geceleri iş yerleri önlerine gelerek kurşunladıkları anlar güvenlik kameralarına yansımıştı.